Ee, sayın konuklar, çok değerli izleyicilerimiz, Anadolu'nun dünya açılan kapısı Serhat T V'de Kaşka T V ekranlarına hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyoruz. Bir Serhat Gündem programıyla yine birlikteyiz. Bu programda çok değerli iş adamımız, Başak Gayrimenkul'ün Yönetim Kurulu Başkanı Nihat Angışhan'la birlikteyiz. Hem gayrimenkulü konuşacağız, yatırımı konuşacağız. En önemlisi son zamanlarda Ardahan Eğitim Vakfı'nın bir gecesi oldu. Orada bir öğrencilere, okula gitmekte zorluk çeken öğrencilere bir sürpriz oldu. Bir bağış oldu, onu da konuşacağız. Öncelikle biz konuğumuzu size tanıt-, tanıtmak istiyoruz. Ee, efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Ee, hoş bulduk değerli büyüğüm. Siz de.
Ee, sizi çok şeyde görüyoruz. Ee, yani ulusal basında e, izleyicilerimiz görür ama kısaca sizi tanımak isteriz.
Evet. Öncelikle hoş geldiniz siz de benim e, ofisimize. Öncelikle hoş geldiniz ofisimize. Ayağınıza sağlık. E, şeref duydum. Evet. Öncelikle yine bizi ekranları başında izleyen tüm halkımızı buradan saygılarımla selamlıyorum. E, değerli Mustafa abicim, ben e, bin dokuz yüz yetmiş dört doğumlu, e, Ardahan doğumlu. E, yaklaşık otuz beş yıldır İstanbul'da ikamet ediyorum. yirmi dört yıldır gayrimenkul sektörü içerisindeyim. Mümkün olduğu kadar çizgimizden çıkmadan doğru, düzgün şekilde yol almaya baktık, kazandırmaya baktık. Hani bir söz var derler ya, insan vardır iz bırakır, insan vardır iz bırakır. Allah da bizi o iz bırakanlardan olmayı nasip etsin diyorum.
Amin, amin. Efendim, pandemiden önce artık işler durdu. Dolayısıyla e, insanlar yatırım arayışı içerisindeydiler. Yine kriz var ama bakıyorum, görüyorum ki insanlar yine daire alıyor, arsa alıyor, gayri, toprağa yatırım yapıyor. E, son gelişmeleri bize aktarır mısınız yani?
E, tabii Mustafa Bey, şimdi şöyle bir durum var. E, pandemide evet, biz ekseri Avrupa'ya çalıştığımız için yurt dışından uçuşları durdurdular. Zaten durdurmasalardı da e, biz yayınlarımızı donduracaktık. Ben ulusal kanallarda, birçok ulusal kanallarda e, yıllarca program yaptım. Yapmaya da devam ediyordum. Pandemi girince kapatmak zorunda kaldım. Yayınlarımı yani dondurmak zorunda kaldım. Çünkü hani vesile oluyorsun, insanları buraya getiriyorsun, e, bir hastalık olur, şu bulaşır falan. E, Ben rahatsız oldum. Dedim ki e, hayırlısı olsun. Bazen para her şey değildir. Para biliyorsunuz bir araçtır. Onun için yayınlara iki yıl ara verdim. Bu iki yıl süreç içerisinde de İşte şirketimizin e, ofislerini daha güzel, daha e, elit yerlere taşıdık. Kendimize çalıştık daha doğrusu. E, bu iki yıl süre içerisinde hani çalışan demir pas tutmaz misali yıllarca birçok dar gelirli insanların yüzünü güldürdük. E dedik biraz da kendimizi mutlu edelim. İşte ne yapalım? Şirketimizin genel merkezini Firuzköy'deydi, e, Esenyurt'a taşıdık. E, gelecek müşterilerimize daha layık bir şekilde sunumlar yapmak için, daha rahat edecekleri şekilde ağırlamak için e, buralara geldik. Tabii ki e, şöyle de bir durum var. E, gayrimenkula yatırım gerçekten çok iyi bir yatırım. Yani insanlar dövizin yükselmesine, işte düşmesine, şuna buna, altının yükselmesine, borsanın hiçbir şey gayrimenkulu tutmaz. Yani e, kazan kazan kazandırır. Bundan emin olun.
Efendim, e, Türkiye'nin nerelerinde arsalarınız var? Ben bunu da izleyicilerimiz duymak ister.
Evet, e, ekseri İstanbul tapu, Kırklareli tapu, Trakya tapu. Portföylerimiz Kırklareli'nde, Tekirdağ'ında, İstanbul'un Silivri ilçesinde, e, gerçekten güzel lokasyonlarda. Son dönemde zaten müşterilerimizin tercihi hep böyle doğayla iç içe olan, işte yerleşim dibinde olan, e, yeşilliği bol olan, ağacı ormanı bol olan yerleri tercih ediyorlar ki biz de e, bunları dinleyerek müşterilerimizin taleplerine göre şu an çok e, şahane, müthiş, müthiş bir lokasyonda e, güzel bir proje yaptım. altmış sekiz hanelik e, Başak Kent projemiz Allah kısmet ederse on beş yirmi gün içerisinde faaliyete geçecek. Yani iki yüz elli metrekare içerisinde iki buçuk kat yüksekliği olan, yetmiş beş metrekare oturumu olan muhteşem bir e, lokasyonda. E, yani orman içerisinde bir köy, yanında barajının olması gerçekten e, projem dikkatleri üzerine çekti. Bayağı da bir tutuldu. İnşallah devamında aynı şekil getirmeyi düşünüyorum ve bunların ben inşaat ruhsatlarını da almışım. Yani alan insan kesinlikle hiç ruhsatla falan uğraşmayacak. Kazmayı vurup inşaatına başlayacak Mustafa Bey.
iki yüz elli metrekare. Hiç ör-, örnek inşaat yaptınız mı?
iki yüz elli metre yok daha oturumu olan iki buçuk kat yüksekliği yüz yetmiş beş metre bahçesi kalıyor ki yani yetiyor bu da. Ama gerçekten müthiş bir havası var. Orman havası, denize yarım saat bir mesafede, Maya Dağları'nın eteklerinde. Yani muhteşem bir lokasyon. Tabii ki biz buradan ne kadar muhteşem dersek diyelim, objektiftir. Gelsin kendileri de görebilir alacak insanlarımız. E, baksınlar, kaçırmasınlar. Gerçekten en doğru yatırım e, gayrimenkula yatırımdır, arsaya yatırımdır. Baktığınız zaman e, Sayın Mustafa Bey, e, eve yatırım da mantıklı değil.
Öyle mi?
Tabii ama ev olmayan ne yapar? Bir tane ev alabilir normalinde. Ama ikinci bir evi ben yatırım olarak düşünmüyorum. Çünkü arsa her zaman avantajlıdır. Yani bugün bir arsa alırsın, e, müteahhite verirsin, dört beş tane dairen bir tane olur. Yani doğru değil mi?
Tabii, tabii.
Mantıklı bu. Yani biz e, aynı zamanda ücretsiz olarak yatırım danışmanlığı da yapıyoruz. E, müşterilerimizi de mümkün olduğu kadar doğru lokasyonlara, doğru yerlerde yönlendirme yapıyoruz.
Evet.
Ee, inşaata ne zaman kazmayı vuracaksınız?
Kısmetse e, Mustafa Bey, bayramdan sonra Allah fırsat verirse e, kazmayı vurup inşaatımıza başlayacağız. Tabii ki bunun için de güzel bir tören yapacağız. E, sizleri de yine tekrar aramızda görmek isteriz. E, havalar da güzel oluyor zaten. Tam bir ilkbahar havasıyla e, insanları e, yatırımlara, doğru yatırımlara, düzgün lokasyonlara teşvik edeceğiz.
Efendim, e, bugüne kadar kaç kişi arsa sahibi yaptınız? Hangi bölgelerde? Yani arsa dönüşleri nasıl oldu?
Vallahi evet.
Şu anda mesela diyelim ki e, on yıl önce sattığınız bir arsa bugün kaç para oldu? Onun gibi sorularımız olacak.
E, Mustafa Bey, e, programımızın başında da söyledim. yirmi dört yıldır bu sektörün içerisinde hizmet veriyorum. E, tabii ki birçok insanı e, tapu sahibi yaptım. Yani hatırlamayacağım kadar. Belki bin, belki bin beş yüz, belki daha fazla insanları. Ekseri biz e, bundan yirmi yıl önce Avcılar'ın Firuzköy mahallesinde parselasyon işi yapardık. Orada arsalar satardık, yerler satardık, özel parseller satardık. O kadar komik bir şey ki yani gerçekten gayrimenkulün e, katma değerini bir kere daha anlatmak istiyorum. Buradan e, bundan yirmi yıl önce e, bin yedi yüz liraya, bin sekiz yüz liraya, T L, bin yedi yüz bin sekiz yüz T L'ye satmış olduğum yerler şu an sekiz yüz sekiz yüz elli bin lira oldu. Yani gerçekten enteresan. Onun için toprak her zaman kazandırıyor. Örneğin e, bir on yıl Avcılar Firuzköy bölgesinde, Yeşilkent Mahallesi'nde e, projeler yaptım. Daha sonra Silivri, işte Değirmenköy, Gümüşyaka gibi e, mahallelerde, Silivri'ye bağlı olan mahallelerde e, projeler yaptım. E, gerçekten e, kazan kazan kazandırdı yani insanlara. Bizim amacımız da temelimiz de kazandırmak zaten insanlara.
Efendim, e, biliyorsunuz Türkiye <laughs> göçmen ülkesi oldu. Oldukça çok yoğun. Yabancılar artık huzurlu bir ülke.
Evet.
Emniyeti yerinde.
Evet.
Dolayısıyla e, kendini kendi kendini koruyan bir ülke. Dolayısıyla insanlar kendini güvende hissediyor.
Evet.
E, yatırımlarını buraya yapıyor.
Evet.
Bazı mesela Türk iş adamları da İsviçre'de gidip yatırım yapıyor.
Evet.
Doğaldır.
Evet.
E, arsalarınızı genelde hangi ülkelerden gelen müşterilere satıyorsunuz?
Şöyle bir durum var Mustafa Bey. Ee, iki bin on altıda ben ulusal kanallarda e, yayınlarımı, programlarımı yapmaya başladım. Hatta birçok ulusal kanalda programlar yaptım. Avrupa'nın bütün ülkelerine e, satış yaptım. Yani bugün Başak Gayrimenkul'ün Yönetim Kurulu Başkanı Nihat Angışhan'ı ülkemizden çok Avrupa ülkelerinde daha çok tanırlar. Örneğin bir havalimanına gittiğim zaman insanlar ismimle hitap ederler. Yani Nihat Bey işler nasıl?
Hı.
Ya bakarım tanımam ya. Hayırdır bana? Ya ben size işte kanal ismi vermeyeyim buradan reklama girmesin.
Hı hı.
İşte falan ulusal kanalda gördüm. Yani doğrudur efendim. İşte biz yirmi dört yıldır bu sektörün içerisindeyiz. Yaklaşık beş altı yıldır da birçok ulusal kanallarda programlar yapıyoruz. Ama gerçekten e, sizi hep e, A T V, yine kanal veriyoruz ama bir şey olmaz.
Olsun, sorun değil.
İşte sizi hep Avrupa A T V'de izliyorum. E, Gerçekten çok beğeniyorum. Yerlerinizi de, e, karakter yapınızı da, işte misafir ağırlamanızı da, işte geçen komşularımız geldi. Bu şekilde şeyler tabii bizi mutlu ediyor. Yani Avrupa'nın gerçekten e, birçok Avrupa, Avrupa ülkelerinde e, Başak Gayrimenkul kendini kanıtlamıştır ki Başak Gayrimenkul hep kendi e, vatandaşlarına toprak satmıştır. yirmi dört yıldır Başak Gayrimenkul hiçbir yabancı e, şahıslara bir metrekare e, yer satmamıştır. Hep kendi insanlarımıza, yani Türk vatandaşı olanlara satmıştır Başak Gayrimenkul'ün en büyük şeyi de budur. Bakın diğer programlarımda izleyin ve ben bunu açık açık söylüyorum. E, yabancılara hiçbir zaman ben yer satmadım. E, satmayı da düşünmüyorum. Satan da satabilir. Herkes kendine yakışanı yapar. E, biz bunu yapmadık. Hep kendi vatandaşlarımıza. E, ve şöyle bir şey var. Yani dövizin yükselmesi bizler için e, dezavantaj. Ama e, Avrupa'daki yaşayan Avrupalı yurttaşlarımız için avantaj. Yıllarca hep şunu söyledim. Gelin yatırımlarınızı ülkemize yapın. Hem bizim ülkelerimizin, ülkemizin piyasaları kalkınır, hem de sizin ufak paralarınız büyük yatırımlara dönüşülür e, gibisinden çağrılarda bulundum. Sağ olsunlar gerçekten çok büyük akın yaptılar ve Başak Gayrimenkul gerçekten bir, bir zamanlar yer yetiştiremiyordu şu pandemiden önce ve hep Türk vatandaşı olanlara yer sattım. Kendileri de kazandılar. Bazen ararlar, konuşuruz. Yine söylüyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin alanlar için. Başak Gayrimenkul o yerleri size verirken verdiği gün ne konuştuysa bugün de arkasında aynı şekilde duruyor. Kazan kazan, kazanmak istiyorsanız tekrar arayın. Eşinize dostunuza tavsiye edin. Gelsin ufak paralarını büyük yatırımlara dönüştürsünler. Değerli e, büyüğüm Mustafa Bey'in bir sözü var. Ufak paralar akışkandır. Ben bu sözünü hep kullanırım. Civa gibidir. Akar gider. Eşe dosta borç verirsiniz, alamazsınız. İstediğiniz zaman kötü olursunuz. Sevgili dostlar, ben bunları konuşurken illa Başak Gayrimenkul'a da gelin demiyorum. Doğru bildiğiniz, doğru lokasyonlardan gidin dilediğiniz, güvendiğiniz başka gayrimenkul firmalarından da al- alabilirsiniz. Bizi bu tür şeyler de mutlu ediyor. Hep bana, Reb bana yok sevgili Mustafa Bey.
Efendim e, yani
bin iki yüz elli bin T L ile gelip de kolay mı böyle vatandaşlık almak? Bir sürü şehitlerimiz var. Bir sürü bedeller ödedik. Yanlış anlamasınlar. Hiç kimse beni yanlış anlamasın. Yani burada bir siyasi falan, siyaset falan yapmıyorum. Ama e, gözle gö- görülen bir şey var yani burada. Öyle değil mi?
evet.
Yazık günah.
Evet. Şimdi efendim her şirketin bir hedefi vardır. Ulaşmak istediği bir hedef vardır ve hayalleri de vardır.
Mutlaka.
Şimdi Başak Gayrimenkul diyorsunuz Mayıs aylarında falan kazmayı vuracağım.
Başak Gayrimenkul'ün bir de kenti olacak, kent yapacağım diyorsunuz.
Allah kısmet ederse evet.
E, o kentte birlikte o sattığımız, arsayı sattığım insanlarla komşu olacaksınız. Zannediyorsam orayı çok sevdiğiniz için kendinize de bir ev yapacaksınız.
Evet, kendi yaşam alanımı da oraya kuracağım.
Öyle değil mi? Evet.
Allah kısmet ederse ki emekli olursam zaten orada doğayla iç içe, işte yürüyüşlerimiz, işte yanında barajın olması.
Evet.
Çık bir
O baraj ne barajıydı, açmadınız?
Hayır, açtım söyledim. Baraj güzel de hemen bir, köyün bitişinde bir de barajımız var. E, Evciler Barajı.
Baraj var değil mi?
Evet.
Ne barajı? Ha, Evciler, onun ismini öğrenmek istedim.
Evciler Barajı. Evciler Barajı e, gerçekten büyük de bir baraj. Aşağı yukarı Firuzköy Gölü kadar yani.
Ha.
Büyüklüğü evet. E, işte kısmetse evet, e, ruhsatlarımızı alır almaz kazmayı vuracağız. Tabii açılışımıza da sizin gibi değerli dostlarımızı da e, bekliyoruz. Çağıracağız da zaten inşallah hep beraber orada e, oraları tekrar halkımıza duyururuz, tanıtırız. Ki ve gerçekten güzel lokasyonda.
Şimdi efendim, e, yani uzun yıllar bu sektörde herkesi gayrimenkul sahibi yaptın.
Evet. Evet.
Zaten e, bugüne kadar hep kazandırdın.
Evet.
Zaten bir yanlış yapsaydım buraya gelemezdin. Çünkü nedir?
Mümkün değil. Mümkün değil.
Yani insan o kadar hızlı bir şekilde iyi ve kötü tanıtılıyor ki. Bir bakıyorsun ki herkes duymuş iyi iş yaptığını ve kötü iş yaptığını.
Evet, evet, evet.
Yani bir insan zirveye çıkmışsa mutlaka halkla iç içe ise, kapısı sürekli böyle açıksa mutlaka yani o halkın, çünkü neden?
Ee, evet.
Sizin e, arsa sattığınız insanlar bileziklerini kolunda bilezik, parmağında yüzüğünü satıyor.
Aynen öyle.
O insanlar en ufak bir kuruşunu yeseniz dünya insan duyurur falan.
Buna evet. Ee, Mustafa Bey, güzel bir konuya değindiniz, onu açacağım.
Peki bundan sonra
Bir gün Almanya'dan bir müşterim geldi. Ee, tabii bunun biraz eksiği vardı. Altınlarım var kardeşim dedi. Bir dövizciye gid-, şey, kuyumcuya gidelim bozduralım dedi. Tamam olur abla dedim. Gitti kuyumcuyla konuşuyor. Ben kenarda duruyorum. Baktım içinde bir tane yüzük böyle. Yüzüğü eline aldı, baktı falan. Böyle bir içini geçirdi. Of çeker gibi. Tabii bu benim dikkatimi çekti. Ben hemen gittim. Şeye, e, kuyumcuya göz kırptım. O yüzüğü kenara koy dedim. Tabii sağ olsun o da kırpmadı bizi, tarttı kenara koydu. Parasını aldı. Tekrar o yüzüğü götürdüm ofisime. Tapusunu takdim edeceğim zaman dosyanın içine yüzükle beraber takdim ettim. Böyle de bir <laughs> evet, böyle de bir anımız oldu.
<laughs> güzel bir anı.
Evet.
Yani parasını almış, yani kendi cebinizden vermiş oldu.
Olsun, evet, olsun, olsun.
Hayırlı olsun.
Baktım bayağı bir manevi değeri var. Onun için ne bileyim yani mümkün olduğu kadar. Yani para için kendi çocuğunu güldürüp de bir başkasının çoluk çocuğunu hiçbir zaman ağlatmadım.
Allah nasip etmez. Yani mümkün olduğu kadar biraz önce dediğiniz, ha hayatta hiçbir şey dört dörtlük değildir. Biz bile dört dörtlük değiliz. Ufak tefek eksiklerimiz, noksanlarımız olur ama, e, ama Allah doğru yolundan ayırmasın. Farkına olmadan eksiklerimiz, hatalarımız olabilir. Ama mümkün olduğu kadar dikkat ediyoruz. Bizzat kendim, o kadar çalışanlarımız var. Yer göstermeye giderken kendim gider, yeri yerinde kendim gösteririm ki işte çocuklar gidip de çalışanlardan birisi yanlış yer gösterirse günah olmasın, yazık olmasın, yanlışlık olmasın, işte şirketimiz lekelenmesin gibi özellikle yer göstermeye giderken Başak Gayrimenkul'ün yönetim kurulu başkanı olarak şahsım gider, sizin alacağınız yer burası der, gösteririm. Bu şekilde bunlara çok dikkat ederiz.
Sorumuz, hedefleriniz var mı? Yani doğrudur.
Sorumuz, hedeflerimiz tabii ki her şeyin hayırlısı. İlla ki yani e, amacına ulaşman için bir hedefin olmalı. E, bizim de hedeflerimiz var ama hiçbir zaman hırs yapmadım. Nasipte kısmette varsa zaten oluyor. Yani e, buna benzer işte bu Kırklareli, Pınarhisar, Evciler'deki benzer birkaç tane projem daha var. E, fazla açılmadan, kendimi üzmeden, insanları üzmeden, mümkün olduğu kadar borçsuz, harçsız gitmeye çalışıyoruz. Çünkü şu pandemi denilen illet bize çok büyük ders verdi. Onun için e, emin adımlarla gidiyoruz. İlla ki yani hedefimiz de var. Ama tabii yine de söyleyeyim, kısmetsiz, nasipsiz lokma yenilmez.
Evet.
Ama hedeflerimiz tabii ki büyük.
Yani şimdi müşterilerin talepleri de var. Onların taleplerini karşılamak için yeni araziler alıp parselasyon yapmanız gerekiyor.
Tabii lokasyonu güzel, kaliteli yerlerden e, yerler almaya bakıyorum. Öyle dağ başlarından, oradan yok on dokuz peşin, yok ayda bir bir taksit, yok otuz altı vade, bu işler bizi bozar. Zaten e, insanlara da bunu tavsiye etmiyorum. Mümkün olduğu kadar kalite. Kaliteden hiçbir zaman Başak Gayrimenkul ödün vermedi. Yani başkası yılda bin tane arsa satsın. Beni ilgilendirmez. Allah vere on bin tane satsın. Ben iki yüz tane satayım ama kaliteli olsun. O bana yetiyor. Örneğin bundan bir şey söyledim. on yıl önce yirmi bin liraya, otuz bin liraya satmış olduğumuz yerler on yıl önce bugün iki yüz elli üç yüz bin lira, üç milyon, dört milyon,
Evet, evet.
iki milyon, bir milyon.
Evet.
Yani bu kadar kazandırdı. Daha ne kazandırabilir bir gayrimenkul?
Odur, evet. Evet, efendim, e, Arev'in bir gecesi vardı, eğitime katkı gecesi.
Evet.
E, sürekli olarak biz gazeteciler de Ardahan eğitim ve öğretimde Türkiye'nin sonuncusu olması noktasında yayınlarımız olmuştu. Bu noktada çok duyarlı hemşehrilerimiz de e, oradaki kaliteli eğitimin başlaması noktasında da çabalar olmuştu. E, Arev Ardahan Eğitim ve Kalkınma Vakfı e, dolayısıyla e, Uzun yıllardır o bölgedeki eğitime katkı sunuyordu. Siz de o gecedeydiniz ama geceden önce konuşmacılar olmuştu. O memleket yoksulluğun kuşattığı yüz yıldır da e, yani o kabuğu kıramayan bir Ardahan'ı masaya yatırdılar. Tabii Ardahan'ın kalkınması, bir noktaya gelmesi noktasında da herkes mesaj verdi. Çok önemli.
Evet.
Fakat orada siz e, hiç kimse, belki zarflar içerisinde ufak tefek bağış yapanlar oldu ama siz orada yüz elli bin liraya yakın bir arsa bağışladınız. Duygularınızı alabilir miyiz efendim?
Evet. Tabii ki yani e, gerçekten e, şu an İstanbul'da yaşayan hemşerilerimiz için de konuşuyorum. İçinde ben de dahil olmak üzere. Biz memleketten gelirken yüzde yetmişimiz ayağımızda kara lastik, sırtımızda anamızın kazağıyla gelmişizdir. Yani bugün İstanbul'a gelip de bir şeyler sahibi olup kendine yaşayanlara bakıyorum. Sözüm de onlara, yanlış anlamasın kimse beni burada.
Hı hı.
Adamlık araba anahtarı sallamakla olmaz yani. Ben hep şunu söylerim. Büyüdükçe küçüleceksin. Ve çoğu zeki insanlar benim okuduğum dönemlerde okuyamadılar. İçinde ben de dahil olmak üzereydim. Okuyamadık. Bu bizim içimizde ukde kaldı. Yani ben ilkokulu köyümde bitirdim. Ardahan'da okudum. Geldim İstanbul'a, açık öğretimden ortaokul ve liseyi bitirdim. Ha bir şey var, çoluk çocuğumuzu okuttuk. Çoluk çocuğumuzu okuttuk. Yine bir şey var. İstanbul'a gelip de hemen çalışıp zengin olunmuyor. Hemen hedefine varamıyorsun. Düşüyorsun, kalkıyorsun, iflaslar yaşıyorsun. Gün geldi, çocuklarımın cebine belki beş lira koyacak para bulamadım. Sıkıntılı dönemlerimiz de oldu. beş lira yoktu ki oğlumun cebine, kızımın cebine harçlık koyayım da okula göndereyim. Biz bunları da yaşadık. Olabilir, hayattır bu. Hiçbir zaman isyan etmedik, şükrettik. Ama olduğu zaman da, zirveye çıktığın zaman da, yanlış anlamasın kimse beni, zirvede falan değilim. Orta halli bir esnafız. Zirveye çıktığın zaman da arkadakilerini unutmayacaksın. Şöyle bir el atıp onları da çıkartmaya çalışacaksın. Bu dünya herkese yeter. Zaten hani diyor ya, bu dünya bir penceredir. Bakan geçer.
Evet, bakın.
Yani gerçekten e, hepimiz ölümlüyüz ama insanlık için gerçekten bir şeyler yapmak lazım. Hele hele e, hele hele eğitim için. Gerçekten memleketimizin, vatanımızın okumuş evlatlara, insanlara ihtiyacı var. E, dolayısıyla iki bin yedide, tabii bunları anlatıyorum, sakın yanlış anlamasınlar. Yani birçok ekonomisi düzgün olan hemşerilerimiz var. Teşvik amaçlı konuşuyorum. Yani ben şunu yaptım, bunu yaptım, bunun havasında, civasında, peşinde değilim Mustafa Bey.
iki bin yedi yılında yedi tane öğrenciyle başladım. En son pandemiye kadar kırk tane oldu benim öğrenci sayım. Ben hep şunu istedim Yüce Yaradan'dan. İşte hani bazısı vardır der ki ya Allah'ım nasip et de şu katımın üstüne iki kat daha atayım. Ben de hep şunu söyledim. Kurban olduğum Rabbim, bu ne kadar güzel bir duyguymuş. Nasip et de inşallah benim öğrenci sayımı bin taneye çıkart. Bugün kırk tane öğrencim var. Allah'ım nasip et de bu bin tane olsun. Emin ol Mustafa Bey, yani o kadar hüzünleniyorum ki anlatırken bile. E, burslarımı ben ekseri hep akşamdan gider yatırırdım ki sabahleyin çocuklar gidip de bankamatiğin önünde üşümesinler soğukta.
Hı.
Hep akşamdan yatırırdım. Yani bir gün öncesinden yatırırdım. Ee, tabii bu pandemiye kadar böyle geldi. Pandemide iki yıl ben burs veremedim. Bu da benim içimde bir ukde oldu. Ya ne yapayım dedim falan filan. O arada e, Arev'in kıymetli başkanı İlter Avşar'a da yönetimine de buradan çok selamlarımı gönderiyorum. Teşekkür ediyorum. E, beni davet ettiler Arev'in gecesine. Ya giderken dedim ya böyle böyle ben iki yıldır burs falan vermiyorum. Bunu hiç olmazsa toplu olarak götüreyim oraya bağışlayayım vakfa.
Hı hı.
Ve bu düşünceyle e, o gün tabii huzurlarınızda e, yani bugün baktığınızda yine de rakam vermeyeyim, bir arsa bağışladım.
Hı hı.
Helalı hoş olsun. İnşallah kurban olduğum Rabbim devamını getirir.
İnşallah.
Yani bir tarlaya ne kadar e, güzel bakım yaparsan, tohumunu falan dengeli sepersen o kadar çok verim alırsın. Yani eğitime e, yapılan yardım, destek bir tarla gibi düşün. Bir tarlanın buğdayına gübresini, suyunu, işte şuyunu buyunu atarsan daha çok buğday alıyorsun. Aynı. Yani biz bu duygularla e, hep hareket ettik. Ne bileyim işte hassasiyetimizi hep bu şekilde göstermeye çalıştık. Eğitim benim için çok önemlidir. E, ayrıca yine sizlere de, Arev'in e, başkanı İlter Bey'e de, yönetimine de buradan huzurlarınızda bir kere daha teşekkür ediyorum. Bizi oraya çağırdılar, biz de teşvik ettik. Böyle bir şeye vesile oldular.
Peki. Efendim, size ayrılan sürenin sonuna yaklaştık. Tabii son duygularınızı alalım.
Evet, ben de size teşekkür ediyorum. Ee, Kaçkar T V'si ailesi olarak yayında, yapımda emeği geçen herkesin eline koluna sağlık. Size de ayrıca çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız.
Sağ olun. Evet sevgili seyircilerimiz, bir Serhat programının sonuna geldik. Yayında yapımda emeği geçen arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Başka bir programda buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum.
Dünyada üretimi olmayan tek şey topraktır.
İstanbul'un yanı başında doğayla baş başa olmak ve sağlıklı bir yaşamın kapılarını aralamak istemez misiniz? Biz Başak Gayrimenkul ailesi olarak sizlerin hayallerini gerçekleştirmek için varız. Adına türkülerin yazıldığı, Maya Dağları'nın eteklerinde ormanla kaplı, bol oksijenli saklı bir cennet. Neresi mi? Kırklareli Pınarhisar ilçesi Evciler Köyü. Hemen yanı başında Evciler Barajı. Beton kitlelerinden uzaklaşmak ve pandemi dönemini sağlıklı bir şekilde atlatmak isteyenler için rahat bir yaşam alanı. Doğayla iç içe yaşamak isteyen herkese Başak Gayrimenkul kapılarını sonuna kadar açtı. iki yüz elli metrekare imarlı arsa içerisinde yetmiş beş metrekare oturumu ve iki buçuk kat yüksekliği olan, yanında yirmi beş metrekare garajı ve yüz elli metrekare bahçesi bulunan altmış sekiz hanelik Başak Kent projemiz çok yakında hizmetinizde. Ertelemeyin, üşenmeyin, gecikmeyin. Başak Gayrimenkul Anonim Şirketi'ne gelin. Hayallerinizde yaşattığınız doğal bir yaşama merhaba deyin.